Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve da Yaşa Muhammed Nazmi Hakkani ve da Yaşa Muhammed Adil Rabbani. Destur Şeyh Osman Fazlı İlahi. <clears throat> Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ömer Efendimiz bir gün gelmiş ve demiş ki ya Resulallah bana bir nasihatta bulun. Peygamber Efendimiz demiş ki ya Ömer <clears throat> öfkelenme demiş. Peki ya Resulallah başka bir nasihatta bulun demiş. Öfkelenme ya Ömer demiş. <laughs> Tekrar Hazreti Ömer Efendimiz ya Resulallah başka bir tane daha buyurunuz. Öfkelenme ya Ömer demiş. Üç kere. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz tamam ya Resulallah demiş. Ve diğer sahabe-i kiramlar demiş ki eğer ben daha ona yüz kere bunu sorasaydım bana öyle gelirdi ki yüz kere daha öfkelenme diyecekti. İşte onun için arkadaşlar burada öfkelenmenin gayet mühim bir mesele olduğunu, çok dikkat edilmesi gereken bir husus olduğunu anlıyoruz. Peygamber Efendimiz bize güçlü kimsenin nasıl olacağını tarif etti. O kimse ki insanların güreşte, bir kavgada, dövüşte veyahut da bir cenkte sırtını yere getiren değil de kendisine öfke geldiği zaman, kendisini öfkelendiren bir hal olduğu zaman o öfkesini kontrol edebilen, tutabilen, öfkesini yutabilen adamdır diyor güçlü erkek veyahut da güçlü insan. Dolayısıyla öfke aslında Hazreti Ömer Efendimizin tarif ettiği üzere en şifalı lokmadır diyor. Onu yutun diyor. Çok şifalıdır diyor. Ve Şeyhimiz Hazretleri, Allah sırrını takdis eylesin, Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri öyle derdi ki öfke geldiği zaman insana, insanın aklı başından gider. İman da vücudu terk eder diyor. O an eğer ölüm gelse, ki hiç kimse ölümün ne zaman geleceğini bilemez. O an öfkeliyken ölüm gelse kafir gider diyor.
Yani bu, bu korkunç bir şey. Hiç kimsemizin istemediği bir şey. Ama neredeyse de her gün öfkelenmediğimiz bir günde yok. Dikkate almadığımız, önemsemediğimiz bir şey ama bakınız neticesine imandan ediyor insanı. Öfke şeytandandır dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Şeytan ise ateşten yaratılmıştır. Öyleyse sizden biri öfkelendiği zaman abdest alsın diyor. Veyahut da bir bardak su içsin. Olmadı yanına uzansın diyor. Yani öfke geldiği zaman bağırın, çağırın, kırın, dökün, vurun, sövün, sayın demedi de öfkeden kurtulmanın yollarını bize tarif etti. Eğer öfke güzel bir şey olsaydı diyecekti ki Peygamberimiz, tamam öfkeniz mi? Saçın öfkenizi, kusun öfkenizi diyecekti. Değil mi? Öyle demedi. Öfkeden kurtulabilmenin yollarını gösterdi bize. Ve gene Şeyhimiz Hazretleri dedi, insanlar derdi ki merak ederler şeytan, şeytanın yüzü nasıl bir şeydir? Öfkelendiği zaman aynaya baksın diyor Şeyh Efendi. Şeytanı görmek isteyen öfkelendiği zaman aynaya baksın diyor. O insan şeytanlaşır. Öfkeden efendim söyleyeyim insanın yüzü çirkinleşir. Yani şeytani bir vasıf zaten. Şeytani bir vasıf. Öfkelendiği zaman insan şeytan oluyor. Ve akıl baştan gittiği için akılsızca da işler yapıyor. O öfke yanında. Akılsızca işler yaptığı için de belaya düşüyor. Ondan sonra aklı başına gelip öfkesi dindiğinde gerisi kendisine sadece pişmanlık kalıyor. Ama maalesef bakıyoruz öfkenin sonu ya kabire gidiyor, ya hapishaneye gidiyor, ya hastaneye gidiyor. Nece insanların hayatları mahvoluyor. Bir anlık öfkeyle. Bir anlık öfkeyle katil oluyor. Efendim söyleyeyim, hapse düşüyor. Ya kendi katlediliyor, mezara gidiyor. Ya da sinir, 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 keskin sirke küpüne zarar hesabı hastanelik oluyor. Bütün hastalıkların bir hastada bu ülserin baş sebeplerinden bir tanesi de öfkelenmektir arkadaşlar. Onun için öfke şeytani bir sıfattır ve öfkelenmemek lazım. Bir de arkadaşlar öfke ile karıştırılan bir mesele var ki o da celaldir. Allah-u Zülcelal'in isimlerinden bir tanesi. Allah-u Zülcelal ve İkram deriz. Celal öfke değildir. Aslında celal bir heybettir. Heybetten gelir. Allah için kızmak demektir celal. Öfke insanın nefsinin bir e, sıfatıdır, nefsin bir faaliyetidir diyelim. Nefsinin hoşlanmadığı bir şeyden dolayı insanın kızmasıdır. Celal ise Allah için kızmaktır. Bir yanlış iş, bir haram, bir haksızlık karşısında kızmak, e, şiddetlenmek, bu celaldir. Celal Allah içindir. Ama öfke nefsimiz içindir. Peygamber Efendimizin burada mesela bir damarı vardı. Celallendiği zaman o damar böyle kabarır, şişer. Sahabe-i kiram efendilerimiz yanlış bir şeyler olduklarını anlardı. Peygamber Efendimiz celallenirdi. Hazreti Ali Efendimiz bir gün bir cenk esnasında hasmını bir vuruşla devirdi. Zaten Hazreti Ali Efendimiz en çok bir ya da iki vuruş yapardı. Ondan sonra <laughs> devrilirdi. Bir defasında hasmını vurulup, vurup devirdiğinde artık kılıcını kaldırmış, boynuna vuracak. O kimse Hazreti Ali Efendimizin yüzüne tükürmüş. Hazreti Ali Efendimiz hiddetlenip kılıcı alıp kaldırdı, vuracak. Sonra endirmiş kılıcı, serbestsin git demiş. O da şaşırmış. Dedi yani beni öldürmen fırsatın varken ne için bıraktın? Ben dedi ki ta ki bana tükürene kadar senin yüzünden Allah için savaşıyordum. Yüzüme tükürünce nefsime öfke geldi, kılıcımı öfkeyle kaldırdım dedi. Eğer sana vursaydım katil yazacaktı beni Allah diyor. Nefsi için öldürdü çünkü. Katil olacaktım diyor. Biz nefsimiz için iş yapmayız, öfkelenmeyiz demiş. Onun için demiş serbestsin git. İşte arkadaşlar onun için öfke çok tehlikeli bir meseledir. Ee, öfkelenmeyelim. Öfkelendiğimiz zaman aslında bu bizim için bir şifa saat, saati. Allah Zülcelal bize bir şifa lokması yolladı diye düşünüp yutalım onu ve şifa bulalım. Ve insan her defasında kendisine, nefsine zıt bir durumda, kendisini öfkelendirecek bir durumda öfkesine sahip çıktığında ruhaniyetine kuvvet verilir, nefsine de bir darbe indirilir. Eğer öfkesine kapılırsa tam tersi olur, ruhaniyeti de bir darbe vurulur, nefsaniyeti güçlenir ve kuvvetlenir. Ve insanın manevi dereceleri alması, yükselmesi hep kendini öfkelendirecek, nefsinin sevmediği, hoşlanmadığı hallerde O e, öfkesini yutmakla olur. Ve tarikatlarda şeyhler müritlerini öfkeyle imtihan ederler ve her öfkelenmediğinde onun derecesini bir yukarıya alırlar. Eğer baktı ki öfke geldi, öfkesini kontrol edemiyor, öfkesini kusuyor, bu daha yerinde saysın derler. Onu yukarıya doğru almazlar. Onun için Yunus Emre Hazretleri'nin sözünü unutmayalım. Derviş vurana kolsuz gerek, derviş sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın demiş. Yani eğer vuran bir kimseye öfkelenip sen de vuruyorsan derviş değilsin demektir. Eğer biri sana sövdüyse sen de sövüyorsan derviş değilsin demektir. Biri seni incittiği vaktinde inciniyorsan, gönül koyuyorsan derviş değilsin demektir. Ben kendi adıma söylüyorum. Bu teraziyle dervişlikten yakından uzaktan alakamız yoktur. İşte onun için Allah Azze ve Celle bizlere güzel bir ahlak versin. Amin. Öfkelenmeyelim. Ve minallah tevfik bi hürmeti Habib bi hürmetil Fatiha.